Son zamanlarda beye az kızmadıydım. Güllü geldi diye bana bakmaz olduydu. Ne yatağına alıyordu, ne hamama sokuyordu.
De git kız. Densiz densiz konuşup da asabımı bozma. Ayıptır be.
Ciğerim yanıyor bacım. Ayıp mayıp dinlemem ben bundan gayrı. Hiçbir şey umurumda değil. Ay, ay. Suratıma bakmaz oldu diye az beddua etmediydim. Ama şimdi hayatta olaydı da. Esip gürleyeydi, isterse döveydi. Yeter ki hayatta olaydı. Tek şöyle kanlı canlı karşımda dikileydi.